Dermanım kalmadı artık, yoruldum diyor. Woods. Kofi'deyiz şu an. Kofi'nin yanındayız. Bu önemli bence. Aa, kamera yerine ulaştık. Helal olsun lan sana Kofi. Ya Kofi'nin görüntüleri var. Kofi'nin görüntüleri var. Oo. Kofi. Tamam, şu an Paul Bearer'ın sesi falan mı geliyor? Rahmetli. F'ler alabilir miyiz? Yorumlara. <laughs> Belki bu videoyu yayınlayamayacağım bile. Seninle yüzleşmek için geldi. Haydi bakalım. Rest in peace. Oo. Bütün şu an görüntüler. Lan seçenek. Undertaker'la yüzleş kaç. Yüzleşeceğim lan. Kaçmayacağım. Kofi yüzleş. Kaçma. Sen bu şirkette WWE şampiyon olmuş adamsın. Kaçma lan. Geldi. Haydi bakalım. Undertaker geldi. <laughs> Elinde sandviç var lan.
Taker, look, I don't even know.
Buraya nasıl geldim bile bilmiyorum diyor şu an Kofi.
Library, and then I.
Yani kütüphaneden sonra kitaba dokundum. Direkt indirdi şu an Kofi'yi. Lan adam ne güzel elinde sandviç almış geliyordu yani. Kofi'nin içinden geçti bu arada. Kusura bakma Kofi. Ne sen her ihtimalde buraya girecektin zaten.
Your choices have only got you this far.
Yaptığın seçimlerle buraya kadar geldin diyor.
But the urn can offer you another try.
Urn sana bir şans...
Perhaps you would have fared better if you were
Kaçmayacağım. İstiyorsan şu an kaç diyor bana. İstiyorsan da timsahı incele diyor. Timsahı inceleyeceğim abi. Kaçmayacağım. Kaçmak yok. Bitirmeyeceğiz. Sonuna kadar gideceğim ben.
That didn't work. That didn't work.
Hı.
Kof. Kof.
Kof. Kof.
Kofi! Go.
Kofi içeride dayak yedi şu an. Siz önce timsahı inceleyin de ondan sonra oraya gidersiniz.
Kof!
Undertaker en azından öldürmüyor bu arada. O güzel yani. Süründürüyor. <laughs> Öldürmüyor.
How else could we get up there?
Oraya baskın çıkıyor. Beni fırlat.
There?
Lan aptal, başından Big E'yi kaldırmaya ne uğraşıyorsun o zaman?
If I can just get my hand on the ledge. Yeah. But look, when you toss me,
Beni fırlattıktan sonra ağzı açmak için orada durman lazım diyor. Aa doğru bu arada. Onu fırlatacak, ağzı açmak için orada duracak. Ağzı açılınca Woods da o şey anahtar almış. Anahtar var mı bilmiyorum da işte. Anahtar bekliyoruz orada.
Come on. All right.
Hadi.
Sit.
Seni taşıyacak mı? Kırılacak mı orası?
There you go. Come on.
Woods hadi.
I got it. All right, open it up. Open it up.
Aç. Aç.
There's something in there.
İçinde bir şey var, tamam, anahtar mı?
Just keep your foot on it.
Sakın ayağını çekerse kapanır, eli kalır. Aa, Big E'ye bir şey oldu. Oo, eli gitti. Big E'nin ruhunun bir kısmını aldığı için şu an kontrol ediyor galiba. Zihin. Aman aman Big E. Heh. Kolu koptu. Lan! <laughs> Kolu yok. Woods'un. Derken çıktı. <laughs> Ulan ya sizin ben Allah.
You got the key. Yeah. You got the key.
We got the key. Anahtarı aldık. Hadi bakalım.
Yeah, I'm good.
İkinci anahtarı aldık. Koş şimdi koş. Koş önün ikinci tarafını açmaya. Kofi'yi bulmadan önce dur önünü açın ya. Hı.
Go.
Açın.
Go, go.
Lan Kofi orada değil işte. 50 kere mi girdin?
Kofi. Go.
Kof.
Kofi. Go.
Kofi Kof. Come on. Hadi. Tamam. Mor. Bak Big E'nin ruhunun bir kısmı orada. Lütfen. O yüzden hızlı yapın şunları.
I bet he abandoned us.
Bizi terk etti. Kim? Kofi mi? Lan yüzük gibi kontrol ediyor şu an. Yüzüklerin Efendisi'ni.
Probably.
Vallahi kontrol ediyor şu an.
Split up in the first place.
Kofi başta ayrılmak istemişti. Bizi kesin terk etti diye. Şu an zihnine girdiler. Heh Kofi.
Go. Come on, come on, come on, come on. Hey.
Oh be.
You all right? Hey.
Oğlum o sopa yedikten sonra Undertaker'dan nasıl kaçabildin buraya?
What were you just talking about, man?
Nothing. Where were you?
Ne konuşuyordunuz? Hiçbir şey.
Secret library.
Kütüphanede gizli bir geçit vardı.
Taker's been watching us this whole time.
Wow. Undertaker baştan beri bizi izliyormuş. Başka ne zannettin?
What?
Yeah.
Well, <laughs> guess what?
Hadi.
Yeah. Hold on, hold on.
Yes. Öteki anahtar. Yes.
Let's get out of here.
İki anahtarı da bulduk. Hadi bakalım.
Looks like the keys might fit.
Anahtarlar birleşecek gibi. Evet. Hop. Büyüyle birleşti bir de.
Here it is.
Uzatma artık. Tak şunu. Undertaker sinirleniyor.
Let's get out of here.
Hadi.
Let's go. Let's go.
Taksana. Hop.
It's gotta be it. Come on. Here we go. Here we go.
Çevir. Çok iyi. Girdi. Bay bay. Örnün şeyi oldu. Big E'nin ruhu. Big E gitti.
Man, I feel incredible.
Tamam. Big E'nin ruhu. Kurtardık Big E'nin ruhunu. Şu örnü alıp hemen gidelim. Hadi.
Not so fast.
Ne demek acele etmeyin?
Lay a finger on the urn will force you.
Örneğin elini sürerseniz en derin en karanlık korkularınızla yüzleşmek zorunda kalırsınız.
Darkest fear.
Dur, bir şey seçenek sunacak galiba. Sürelim mi sürmeyelim mi? Sür. Sür sür sür. Okey okey ya. Hepsi dokundu. Aa, kime gideyim? Woods mu? Kofi mi? Big E mi? Big E'ye gideyim ya. Bakalım Big E'nin en büyük korkusu neymiş? Çok merak ediyorum şu an. Lan? Hayda. Oğlum adam yok oluyor şu an. Undertaker. Ben bu arada orada klostrofobiden ölürüm. Nefesim gider yani, ben da duramam öyle. I don't big man. Duyduğuma göre.
Really?
Örümcekleri sevmez misin? Eyvah. Eyvah. Lan örümcek dolu içi. Daha da geliyor. Big E. Aa! Lan.
You know,
Biliyor musun?
I could free you with these.
Seni bununla kurtarabilirim. Hı.
No, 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 no.
Ama kurtarmayacak.
It's not gonna be that easy.
O kadar kolay olmayacak tabii ki de.
All you gotta do is join me.
Tek yapman gereken bana katılmak mı?
Think about it. You're strong, big man. You don't need the New Day.
Sen güçlüsün. New Day'e ihtiyacın yok senin.
We can rule the underworld.
Undertaker. Birlikte Ölüler Diyarı'nı yönetebiliriz. Big E ile mi gerçekten? Undertaker yapma ya.
And this thing comes off quick.
Bir git be.
Or is it gonna be
Karar nedir? Big E. Undertaker'a katılsın mı katılmasın mı?
spiders?
Daha çok örümcek mi istersin? Olumlu düşün. Olumlu düşün Undertaker. Yemedim, normalde olumlu düşün derim ama sürem bitiyor. Undertaker'a katıl dedim. Çünkü böyle abi. Her zaman olumlu düşünmek yok. Bu sefer Undertaker olduğu için sırf katılıyorum ona. Tamam, ne istersen yapacağım dedi. Tamam, ne istersen yapacağım, yeter ki beni buradan çıkar.
Friend is a wise decision, but
Güzel. Sırf Undertaker olduğu için, başka biri olsa kabul etmem.
feed my urn.
Seviyorum Undertaker'ı çünkü. <laughs> Benim seçimim. Benim kararım.
It's gonna be yours.
Aç. Bir dakika. Oo, Big E'ye bak.
The soul belongs to me.
Big E'nin ruhu artık bana ait. Geçmiş olsun. Ben yaptım bilerek. <laughs> Dur bakayım ne olacak, merak ettim.
Using the urn's power nightmare.
Sonsuza dek artık yeraltı dünyasındasın. Urn'ün gücünü kullanarak kabus devam etsin. Korkularınla yüzleş.
Is if you think you're brave enough.
Yüzleşiyorum. Başka korkularla yüzleşecek kadar cesursanız yani. Korkularımla yüzleşiyorum hadi. Yani yüzleştiriyorum, ben değil.
Not so to even Lay a finger on the urn will
Urn'e elinizi sürerseniz
to confront your deep.
en derin en karanlık korkunuzu yüzleşmek zorunda kalırsınız. Bak şu an başa sardı, gördünüz mü? Çünkü kabul ettim. Demek ki kabul etmeyecektim. Bana ne lan? Ben kabul etmek istiyorum. Ben Undertaker'a katılmak istiyorum. <laughs> Çok saçma. Okey. Tamam. Şimdi Big E değil, bu sefer Kofi'ye gideceğim. Bu sefer ona şey yapmayacağım. Tamam senin demeyeceğim. Çünkü senin dediğin zaman bitiyor. <laughs> Kofi'nin korkusu neymiş merak ettim. Sırf Woods'un da korkusunu merak ettiğim için öyle mi yapsam acaba? Katıl diyeceğim şeye. Sırf Woods'un da korkusunu merak ediyorum ya. Dur bunu yapasım var. Ya dur yapmayayım. Kofi.
Hello?
Seni istiyoruz diyor Kofi. Arkadaşların seni zayıf görüyor. En zayıf halka sen misin gibi. Kofi mi en zayıf halka? Kusura bakmayın da. Aralarındaki en kariyerli adam yani. Arkadaşlarına ihtiyacın yok. Urn'ü kendine al. Buraya niye geldin ki? Yanıldıklarını göster. Çok güçlü olacaksın. Arkadaşlarına ihtiyacın yok senin. Aklın çelmeye çalışıyor şu an ses.
Where's Kofi?
Kofi nerede? Bence bizi terk etti. Bak nasıl veriyorlar.
Yeah, probably.
Kimse seni istemiyor. Kazanma ihtimali hiç yoktu falan. Bak ta eski backstage segmentlerini veriyorlar. Yapabilirsin. Bunu niye yapıyoruz? En fazla bu kadar yükselebilirsin. Ötesi yok Kofi diyor ama babayı yok. Come on. Durdurun. Kofi'nin en büyük korkusu küçümsenmek mi acaba? Şampiyonluk maçını hak ediyor olsaydın uzun zaman önce olurdu zaten diyor. Bak şu an Vince sende şampiyon kumaşı yok falan diyor bak. Adam şampiyon oldu, ne olacak? 180 gün tuttu. Ama 2 saniyede <laughs> kaybetti Lesnar. <laughs> Sen B plus mısın? Urn'ü al, konuşanları sustur. Sustur konuşanları. Sustur Kofi. Çünkü sen bunu başardın. İşte bu. İşte bu. Kırdın orayı. Aklın çelinmesine izin verme Kofi. Sen adamsın çünkü. My God. Uyandı Kofi. Uyan. Kendine gel. Kimse var mı? Şu an hepsi galiba şey. Ha, hepsi şey. Tabutun içindeler mi yoksa lan?
I think it's a coffin, man.
Coffin, aynen. Coffin. Tahta tabutlara coffin deniyor biliyorsunuz böyle. Casket'ta o büyükler falan var ya.
Hı. Çok güzel. Üçü de çıktı. Gayet güzel. En azından bir yerlerden kurtardık gibi duruyoruz paçayı. Aa, Undertaker orada. Lan neyi dövüyor? Demir dövüyor. Sen Blacksmith misin kardeş? Mücadele edecekler şu an 3'e 1 handicap match.
I welcome you into my home.
Sizi evime buyur ettim diyor Undertaker.
And all you want to do is take my urn.
Sizinse tek derdiniz urn'ü almak.
If you want the urn,
Urn'ü istiyorsanız
you're gonna have to go through me.
önce beni geçmelisiniz. 3'e 1 handicap match. Hayırlı uğurlu olsun. Crown Jewel. <laughs> Yok. Undertaker bayağı hazır şu an. Maça hazırlanıyor gibi. Sinematik bir maç bizi mi bekliyor yoksa? Wow. Haydi.
Well,
Hadi bakalım. Evet.
who's coming first?
Önce kim geliyor? Kim yollayayım? Kim yollayayım? Big E, Woods. Önce dur, Woods yollayayım. En zayıf halka yollayalım. Önce Woods yolluyorum. Çünkü cesur davran. Woods go. Daha dakika bir yok oldu Woods.
Work together.
<laughs> Birlikte çalışmalıyız. Tabii ki birlikte çalışmalısınız.
Is that the best y'all got?
Elinizden gelen bu mu? Evet. Üçü birden. Doğaüstü güç kullanıyor oğlum. Yıldırım şimşek falan çarptırıyor bir şey, elektrik. Ne oluyor? Kofi. Triple H olsa o Sledgehammer'la güzel vururdu. Çok fena vuruyor lan. Işınlanır gibi vuruyor bu arada Undertaker. Kofi yok oldu. Şu an Undertaker bildiğin heel yalnız. Bunu izleyen çocuklar Undertaker'ı sevmeyecek. Böyle bir mantık mı var? <laughs> Ya Undertaker hiçbir zaman zaten ben face karakterim falan diye bir şeyi bu Deadman haline olmadı yani. Adam sonuçta kendi yolunda giden biri.
Yeah.
Evet. Non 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 non. Sledgehammer'la kafasını indiriyordu Big E'nin de Woods kurtardı. Geçmiş olsun. Woods'a da şu an geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz bence. Kofi kaldırıyor. Kofi, sen B plus player mısın? Oo. Taker'ın sırtına tahtayla vurdu. Jim Duggan. Ho. Undertaker kalkarsa vurursunuz eyvallah da. Ölmezse sıkıntı büyük. Ve çünkü o zaten ölü. <laughs> Uçuyor lan. Oğlum havada durdum, şahitlerim var. Herif uçuyor. Lan daha önce yukarıdan falan geldiğini gördük de. Yok ediyor şu an.
Oğlum adamlar öldü lan. Uçtu herif, bayağı uçtu. Çok ilginç. Urn'ü geldi eline.
So this is what you came for.
<laughs> Bunun için geldiniz.
Look at you.
Şu halinize bakın.
I was gonna be content.
Sadece BIG E'nin ruhunu almakla yetinecektim. Ama şimdi hepinizi alacağım diyor.
Now, I'm gonna take all of your souls.
Aynen. <laughs> Sadece Big E ile yetinecektim ama şimdi hepinizinkini alacağım. Geçmiş olsun. Biri kurtarmaya mı gelecek lan acaba? Yoksa özel bir güçle, pozitif işte mutluluğun gücüyle, pozitifliğin gücüyle bundan kurtulacaklar mı?
You should have left when you had the chance.
Fırsatınız varken gidecektiniz. Kofi kalktı.
Now we got a ritual to finish.
Trouble in Paradise. Arkadan. Nice. Woods kalk. Çok fena ağzına vurdu Undertaker'ın bu arada.
Is he?
Lan tamam, ne kontrol ediyorsun? Ölmüş mü? Ne ölmesi? Adam zaten ölü. Manyak mısın Woods? Bak ayağıyla dürtüyor bir de. Kulağım gitti şu an.
Don't die.
Önü alıp kaçsanıza. Ben ölmem çünkü ölü. Yani. Tabii ki de ölmez Undertaker. Zincirlerin. Big E yalnız hala yerde. Heh, kalktı Big E.
Don't you touch that urn.
Urn'e sakın dokunma diyor Undertaker. Big E dokun. Seçenek ver bana.
You'll never be able to destroy it. You don't have.
Urn'ü asla yok edemezsin. Sizde o kadar güç yok diyor. Urn'ü al, urn'ü yok et. Urn'ü yok et, urn'ü yok et. Urn'ü al, urn'ü yok et. Urn'ü al, urn'ü yok et. Seçeneklerden yok et hadi. Ya urn'ü yok edersek Undertaker yok olur lan. Yapmasa mıydık keşke? <laughs> Yapmasa mıydık acaba?
Where did you find that?
Hayır. Big E'ye bir şey oldu. Big E. Come on. Come on. Hop. Urn'ü yok ettik. Muhteşem bir güç açığa çıktı şu an.
You good?
İyi misin?
You good? You good, Cole?
Bence iyidir.
You? Yeah, where
İyi iyi iyi. Undertaker yok oldu.
Gone. The urn is too.
Abi adam yeni emekli oldu. Adamı öldürdük lan. Yapmasa mıydık gençler? <laughs>
He's gone.
Undertaker gitti. New Day Rocks. Bir şeyler oluyor. Onu asla öldüremezsiniz. Tabutu bu sefer casket işte.
Wasn't open before, was it?
Kapalıydı değil mi? Kapalıydı tabii ki. Bakma içine. Bakma içine. Bakma içine. Çıkacak şimdi.
Geçmiş olsun. Ne oldu lan? Ha, o dışarıya açılan kapı mıymış? Okey. Tamam, güzel. Yoksa Undertaker da mı oradan kaçtı acaba? Nice, nice, nice. Kaçarız buradan. Buralardan kaçarız şu an. Evet, Undertaker'ı yendik. Ruhunu da geri aldın. Helal olsun.
Passionate on all accounts.
Urn'ü yok ettik, ezdik.
Pats on the back. Yeah.
Big E'yi tebrik ediyorsunuz.
That it's a new day.
New day. Yes it is.
It's a play on words.
Kelime oyunu diyor. Geceyi sağ çıkardık. Helal olsun. Tamam, okey. Ruhu geri aldık.
Please just leave.
En azından Urn'ü yok ettiler. Ama Undertaker da yok oldu. İyi bok yediniz kardeşim.
Don't leave me hanging out.
Korkularına yüzleş, mutlu sonla bitsin. Korkularına yüzleşmeyeceğim, mutlu sonla bitirelim. Çünkü korkularına yüzleşirsen yine en başa döneceğiz. Gerek yok. Woods falan kaldı. O yüzden mutlu sonla bitiriyoruz. Bitirelim bakalım. Undertaker ölmemiş. Alkışlıyor. Ölmez zaten, ölü. <laughs> Ne olacak ki yani? Ne bekliyordunuz ki? Undertaker bizi alkışlıyor. Reis, senden takdir görmek.
Congratulations.
Ne demek? Eyvallah, sağ ol.
Narrowly escaped with your soul.
Ruhunu ucu ucuna kurtardın.
Weren't corrupted by
Ve Urn'ün seni baştan çıkarmasına izin vermedin.
My hat
Şapkamı
is off to you.
sana çıkarıyorum. Teşekkürler be. İşte böyle. Nasıldı ama? Nasıldı ama? Güzel güzel. Ben beğendim. Beğendim. İlginç bir şeydi. Valla böyle bir şey denemiş olduk. Umarım bunu yayınlayabilirim YouTube'da. Umarım da güzel eğlenmişizdir yani. Bilmiyorum, değişik bir şey. Siz de deneyin. Farklı seçenekleri sunun Netflix'iniz varsa. Bakalım siz de neler göreceksiniz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.